Buyur Zahide abla.
Bu ne lan, düğün davetiyesi mi?
Yok, tebligat. Postacı yanlışlıkla bana getirmiş.
Hakaret davası.
Benimki de.
Bana babam açmış.
Bana da.
Ben senin gibi babam olmaz olsun demişim.
Ben de mal demişim.
Baba bu ne?
Artık kafanıza göre hakaret edemeyeceksiniz.
Avukat masrafı falan 20 binlik olduk anne.
Ben ödemem ki.
Banka hesaplarınıza haciz var ödemezseniz.
Benim banka hesabımda para yok ki.
Ceza yatarsın o zaman paşalar gibi 2 yıl.
Tam bir köslük bu ya.
Köslük dedi, duydunuz mu avukat bey?
Yine tebligat geldi ya. Şu adresinizi doğru bildirin.
Ne kadar hızlı geliyor bu tebligatlar ya. Bakalım bu sefer ne demişsin. Köslük demişsin anne.
İzzet sen angut musun?
Lan yeter ha.
Bu babam tam bir mal ya.
Anne yeter artık bak param kalmayacak.
Benim hesapta sadece babayın parası var.
He lan, hesabım bloka diye bütün parayı senin hesabına atmıştım.
Ne olacak şimdi?
Baban parasından oldu, sen de cezaevine gideceksin.
Oh iyi oldu.
İyi mi oldu? Eşşoğlu eşeğe bak. Lan bunlar hakaret etmedi ki. Nereden çıktı bu tablikat?
Sen ettin ya baba.
Ulan senin... Ulan neyse hakaret etmeyeyim, yeter ekmeğe muhtaç olacağım yoksa.